Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte New Star Man- Manager oynayacağız. Evet, oyuna girelim. Evet. Evet, ben en son altıncı seviyedeydim. Video çek videodan sonra eee, oynamıştım. O yüzden şu an birinci seviyede değilim. Devam diyoruz. Açılacak. Şimdi heh. Tamamdır. Ee, burada dur, asistan seçimi diyelim. Tamam. Asistan seçimine basınca ee, şey oluyor. Kendi seçiyor zaten. Ay. Tamam. Evet, şu an takımımız bence gayet iyi. Şimdi çelişki diyorum. Bir dakika. Elim çarptı. Heh, çelişki diyoruz. Ee, oyuncu mutluluğunu seçelim. Evet, burada teklif var. beş bin altı yüz lira diyor. Hayır, reddediyorum. Evet, şimdi maç yapıyoruz. Evet. New Star Giresun. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Oyun odağını ee, hücum diyelim. Evet, şu an maç başladı. Ya da doldura alacağım. Heh, tamam. Top şu an bizde. Ay, yanlış bastım ya. Heh, dur. Vur. Hayır. Ama bir şey daha var. Vur. Gol. Arkadaşlar normalde pas vere, pas veriyoruz ama ben onunla nedense gol atabiliyorum. Şansı oluyor öyle. Evet, şu an top e, bizde. Vur. Gol. Çok iyi. Şu an iki sıfır öndeyiz arkadaşlar. Sarı kart. Doğu. Bakayım. Ha, evet, Doğu sarı kart. Ee, şey yok. Tamam. Şimdi devam edelim. Evet, serbest vuruş kullanıyoruz.
Arkadaşlar bence bu oyun Top on Football Manager'ından daha güzel. Aynen. Çünkü ee, Top onda ikide bir bekliyoruz. Bir de token token diye bir şey var. Onu kazanmak çok zor. O yüzden ben bu oyunu daha çok seviyorum. Hem kontrol etme şeyi var. New Star serbest vuruş kullanıyor. Çok çok dibe bir vuruş. Kaleci. Giresun korner kazandı. Ama abi. Nedense bu Giresun'un yani rakibin nasıl gol attığını falan göremiyoruz. Yani bakın burada yazıyor sadece. İşte bu. Kazandık. Devre arası kaç kaç? Aa, devre arası da iki sıfırmış zaten. Evet şu an burada diğer maç skorları da var. Şu an birinciyiz. Çok güzel. Toplam gelirimiz üç bin dört yüz doksan dört lira. Şimdi bir, oy, bir oyuncu... Aha Top on arkadaşlar işte bu. Ama Top onda maçı izliyoruz. Böyle kontrol etmiyoruz. Ben bu oyunu daha çok seviyorum o yüzden o yönden. İşte. Şimdi ee, burada N R C. Şimdi buradan heh, tamam X P. Bunlar önemli arkadaşlar. Güzel bir X P yani level geçmemize işe yarıyor. Teklif diye beş bin altı yüz reddet. Çok az teklif. Burada arkadaşlar asistan seçimine tıklıyoruz. Dur. Kötü oy, e, enerjisi bitmiş oyuncular. E, bunu az, buna koyduk. Sonra bunun da az. Ha, enerjisi doluymuş. Bunun. Tamam. Enerjisi az olsun böyle. Heh, tamam. Akçatepe. Tamam şu an iyi. İpucu diyoruz. Tamam bir daha maça yapalım. Bir de Top onda e, maçı beklerken mesela atayım on beş yirmi dörtte oynanılacak diyor. Bunu bunu beklemiyoruz. İstediğimiz zaman yapabiliyoruz. Şimdi hatta maça başlayalım. Evet şu an G B S B New Star. Onunla maç yapacağız. Onayla diyoruz. Bu doldur çok iyi arkadaşlar. Bir de şu çalışkanlık aşırı önemli. Bunlar gol atmamıza yardımcı olacak. Evet şu an gol yiyeceğiz galiba. Aa. Aa. Gol yedik.
Burada farklı bir diziliş. Hmm. Bunlar nasıl bir diziliş ya? üç, dört, üç mü? Bir dakika arkadaşlar, şu an diziliş. Aha. Öyle yapalım. Hadi bakalım. Devam. Ama e, e, bazı oyuncular da şimdi yerinde oynamıyor. Böyle yapalım. İşte G B S B e, hayır ya. En iyisi başka bir hücuma odak yok. E, hücum diyelim. Şu an iki sıfır gerideyiz. Ama aha, hadi vur. Gol. Ana, değişik oldu ama. Ben onu kaleci tutar sandım. Helal olsun. <laughs> Evet. Bir savunmaya odaklanalım. Biraz. Orta sahamız topu aldı. Şu an topu sürüyoruz. Pas verdik. Gol. iki iki oldu şu an. <laughs> Evet. Bir oyuncumuz çok yorulmuş. D M. Bunu şimdilik e, D S I yapalım. Sonra düzelteceğiz zaten. Evet, şu an bizde. Evet, şu an top bizde. Tekrar deneye bastım bu sefer. Aynen, yapacak bir şey yok. Aha. Hadi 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 yetiş yetiş yetiş. Yetiş. Bir dakika, şuradan bir deneyeyim vurmayı. Ha, olmadı. Bir pozisyon daha gelsin. Celal kendi pozisyonunda değil. Bir dakika, dur dur. Aha. Of, dışarı attı iyi var. Hadi bize gelsin ama beraberlik mi bitecek yoksa? Aha, bizde. Hayır ya, bizde değilmiş. Ben de sandım. Bitti. Şansa bak. iki iki. Beraberlik. Ana, o da bir puan almış. Oh, iyi bari. Birincilikten düşmedik. Neyse ki. Yan. Heves ettim. Reklam bitsin. Evet. Heh. Oyuncu alalım biraz.
Aa, oldu. <laughs> Para mı ödeyeceğim ya? Arkadaşlar para istiyor benden dilenciler. Aa, benden para istiyorlar. Ben tabii ki de yapmam. Neyse, zaten almanın bir yolu var onun. Buradan alınabilir zaten. Ama gözlemci ofisi artması lazım. İşte o sorun. Neyse, röportaj diyelim. Bakalım şu anki lig sıranız kaç? bir. Doğru bildik. Doğru bilemeyince taraftarlarımız düşüyor. O yüzden e, sorun oluyor işte. O kötü işte. altmış üç bin. Ya reddet. Asistan seçimi. Şimdi enerjisi çok az olan birine vereceğim bunu. Yani aşırı az olacak. Şu an D S. He, bunu koyalım. Şu an enerjimiz az da olsa arttı. Şimdi maç diyelim. İnşallah kazanırız bunu. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Oyun adağını bu sefer doldura alıyorum. Çalışkanlığı da en sona getiriyorum. Ve maç başladı. Evet. Çimen sarı kart ama Çaykur Rize'den. Onu çıkaracağız. O. O S I. Şimdi orada oyuncumuz yok maalesef. O yüzden bunu almam zorundayım. Şu an sıfır sıfır. Ama bir sıfır öne geçmek istiyorum. Heh. Heh. Vur. Aa, direkt. Aa, bana verdi. Heh. Yok. Hı. Bak bilerek oraya atıyor işte. Biz yakalamayalım diye. Tamam, şu an bizde. Şu an bunu aşırı iyi değerlendirmem lazım. Ben oraya vuruyorum, o ortaya vuruyor. Böyle olmaz ki. Tamam. Aha, kafama geldi, iyi var. Kafaya geldi. İyi. Eee bu ne? E kaleci çekildi. <laughs> Arkadaşlar biraz değişik oldu. Bir dakika. Niye kaleci orada çekildi? Bir dakika, tekrar izliyoruz. Kaleci çekiliyor. Ana, neden ki? Ya oradan yetişemez o zaten. Ana, ne oldu onlara ya? Neyse, devam.
Karadeniz kendi pozisyonunda, onu biliyorum. Hamavi. Ah be, gol yedik. Neyse, dayanacak. Aha. Kafa. Evet. Buradan vurdu. Ah be. Hayır ya. Bir gol atmamız lazım. Kazanmak için. Tekrar deneyeceğim. Arkadaşlar. Evet. Pas. Pas. Vur. Gol. Tekrar denemek iyi oldu. Aha. Evet. Artık bunu iyi değerlendirmem lazım. Gol. üç bir. Serbest vuruş. Dur bir dakika. Bir dakika, bir serbest vuruştan deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım gol olacak mı? İnşallah ee, olur yani. Aha. Dönen topu tamamla. Olmadı. Olmadı. Dur. Bak. Heh. İşte kaptık buraya da. Buraya verdik. Buradan. Buradan. Ah. Buradan. Pasını verdi. Ay, veremedim ya. Neyse, bunu kazanacağız. Bitti. Kazandık. üç bir. Aa, birinciyim şu anda. Tamamen birinciyim. Şu an tamamen birinciyim. Evet. üç bin lira gelir. Şimdi takım dinlendireceğim. Arkadaşlar bu maçı da yaptım mı videoyu bitireceğim.
Bir sonraki videomda neler çekeyim yoruma yazın. Şimdi bir maç daha yapalım, bitireceğiz. Oyuncu al. Ama işte paralı yani. Yok. En iyisi bir maç daha yapayım, videoyu bitireyim. Çelişki. Kadro mutluluğu, bunu önemli. Tamam. Aa, iki tane güzel enerji içeceği verdi. Asistan seçimi diyelim. Sonra bunu verdik. Enerjisi az olanlara vereceğiz. Forvetler önemli valla. Şu an bayağı bir enerjimiz var yani. seksen yedi. Evet, bir maç daha yapalım, sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ha, bir dakika, burada X P var galiba, yükseleceğiz. Evet, seviye yedi olduk arkadaşlar. Bir maçta yirmi pas yaptık. Şimdi bir maç daha yapayım, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bakın bu maçı kazanabilecek miyiz? Altın o New Star. Reklam izleyerek ikinci bir tekrar deneme. Ee, yok ya. Tamam. Çalışkanlık full. Oyuna da e, doldur. Tamamdır, başladık. Batur şu an New Star topta. New Star verdi ortaya doğru. Ortaya doğru. Yükseğe bir vuruş ama olmadı. Bir dakika. Acaba orta sahadan gol atarsam ne olur acaba? Aa, giriyordu. Giriyordu. Evet, şu an top bizde. Aa, yanlış oldu, bekleyin. Bir dakika, yanlış oldu. Tamam. Heh. Heh. Şimdi buradan vuruyorum. Aa, direkt. Hayır. Ama korner. Korneri kullandım. Vur. Aa, dışarıya. Ama korner olması iyi oldu. Tamam. Ya yanlış verdim, bir dakika. Kap ondan. Heh. Tamam. Ver pasını.
Şimdi buradan geçtik. Olmadı. Şu an sıfır sıfır arkadaşlar. Ee, ama bir gol daha bulmamız daha iyi olur gibi. Gol! Sonunda bulduk arkadaşlar. Şu an bir sıfır öndeyiz. Evet. Şimdi verdi pasını, gol. Güzel bir gol. Ama bir topu dikti. Aa, faul. Ha. Şimdi devam diyoruz. Oyna diyoruz. Orta sahamız topu aldı arkadaşlar. Şimdi buradan pas. Vurdum. Yok, olmadı. Batur yorgun ama zaten şimdi hepsinin yorgunluğu gidecek. Heh. Buradan bir deneme yapacağım. Hadi be, dışarı gitti. Bir dakika, buradan bir deneme. Dış, şey, kaleci tuttu. Tamam, bitti zaten. Bitti. Evet, şimdi bir de enerjimizi yükseltelim artık. Bitireceğim çünkü videoyu. Aa, çok, çok geride kaldılar. Arkadaşlar şu an aşırı geride kaldılar. Çok iyi. Çok güzel oldu bu. Şimdi reklam bitsin.
Buz gibi enfes bir frappe hazır. Hadi Nescafe ile yaza lezzet karıştı.
Şimdi burası bitti, reklam bitti. Şimdi asistan seçimine tıklıyoruz. Enerjimizi yükseltmemiz lazım. Şu an bayağı iyi. D S I. Bunu böyle buraya aldık. Tam röportaj yapalım bir de. Galibiyet oranımız. Evet, doğru. Ha, bir tane daha kullanayım ondan. Kadro için.
Evet şimdi. Bakalım kimle yapacakmışız. Yani Balike ile. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.